Arkadaşlarım, İzmir Seferihisar'dan size sesleniyorum. Bildiğiniz üzere Hatay'da depremi yaşayan biriyim ve çok danışanları olan, ailece yaşamış bir insanız. Burada deprem nedeniyle savrulduk İzmir'e, Ayvalık'a, çeşitli ilçelerine, köylerine akrabalarımızı ziyarette bulunduk. Tekrar kavuştuk biz birbirimize. Hala depremde kaldık. Hala çocuklarımız, beylerimiz, bizler, herkes depremi konuşuyor. Bu depremin negatif etkilerinden kurtulmak için hayata bağlılığımız bloke oldu arkadaşlar. Evren bizi destekliyor zaten. Bütün o meyvelerini de bizim için yaratmış. Kirazdan katkı alabiliriz. Çilekten katkı alabiliriz. Hatay için reyhan çok önemlidir. Reyhanın kokusundan katkı alabiliriz. Evimize koyup sinekleri savabiliriz. Reyhan çok kıymetlidir değerli arkadaşlarım. Denize bakabiliriz. Gökyüzüne bakabiliriz. Ben zaten siz benim pozitif enerjimdesiniz. Size her zaman enerjimi gönderiyorum. Bunları önemli dinlemenizi rica ediyorum değerli arkadaşlarım. Hatay'ın, tüm deprem bölgelerimizin bütün negatif etkilerini, sel bölgenin negatif etkilerini iptal ediyorum. Dünyamıza, Türkiye'mize bir daha böyle kötü olaylar olmaması için pozitif enerjimi gönderiyorum. Sevgi ve şefkatle kalın. Oldu, oldu, oldu.